Herkese merhaba. Bugün size havuçlu kek yapacağız. Yani baton havuçlu kek yapacağız. Doğru söyledim mi?
Evet.
<laughs> Evet.
<laughs>
Evet, hadi bakalım görelim. Şimdi malzemelerimiz üç tane yumurta.
Evet, şekerimiz var, unumuz var, cevizimiz var, tarçın, kabartma tozu, e, tereyağı ve havuç sadece. E, şimdi önce yumurtaları kırıyorum.
Yumurtalarımız da özel yumurtadır ha.
Evet.
Es geçmeyelim yani. Köy yumurtası olduğundan dolayı böyle söylüyorum.
İnşallah kabukların içine dökmem. Ama evet. Şimdi oldu. Hop. Bir ellerimi yıkayayım.
Evet, yumurtalarımızı kırdık.
Ee, bir su bardağı şekerimiz var. İçine atıp şimdi güzelce çırpıyoruz. Şöyle.
Evet, çırpma işlemini yaptık.
Evet.
Yani bir bardak süt, şey bir bardak şeker, üç tane yumurtayı çırptık.
Evet. Böyle renkleri açıldı, e, ve böyle köpük köpük oldu. Şimdi kabartma tozumu ekliyorum unuma. Tarçınımı ekliyorum. Ee, içine bir de böyle çay kaşığının ucuyla çok az e, zencefil koyuyorum. Toz zencefil. Hem böyle artık akşamları soğumaya başladı. Soğuk algınlıkları vesaire için, çocuklar için. Şöyle biraz karıştırıyorum unumu. Hem unu hava aldırmış oluyoruz.
Hem una hava aldırmış oluyoruz.
Evet. Yani elemedim. O yüzden.
Hmm.
Oradan bir tane spatula verebilir misin bana kırmızıyı? Şimdi yağı ilave edeceğim. Yağımız ılık. Evet. Şöyle. Şimdi de unumu yavaş yavaş ilave ediyorum. E, burada herhangi başka sıvı bir şey yok. E, yumurtadan ve yağdan hariç. Çünkü e, havuçlarımızı hiç sıkmadım. Orada da üç tane orta boy havucumuz var. E, o havuçlar su salacak. Kekin nemini de havuçlar sağlamış olacak bu vesileyle. Şöyle dökelim. Eğer yumurtalarınız küçükse eğer, epey küçükse e, dört tane yumurta kullanın.
Ben de sana yardımcı olayım bu sayede.
<laughs>
Bunları da alayım.
Olur. Şöyle. Evet. Gördüğünüz gibi. Biraz Hı hı.
O karışımı da bir göster istersen ekrana.
Şöyle. Biraz böyle katı, yani kek hamurundan biraz daha katı oldu. Sebebi e, havuçlar suyunu salacak, o yüzden. Gördüğünüz gibi.
Ya sen o yüzden dolayı yapıyorsun. Normalde birazcık daha çabuk mu oluyor yani kek hamuru?
Evet.
Evet.
<laughs> E, cevizlerimi biraz ufak ufak çektim Can'ın da yemesi için. E, normalde yemiyor ağzına gelen şeyleri. Siz isterseniz biraz daha büyük parça olarak bırakabilirsiniz. E, bir su bardağı cevizi çekip şöyle yapalım. İçine atıyorum. Karıştıralım.
Bu arada ben de asistan olarak yardım oluyorum. Yardımcı oluyorum.
<laughs> Evet. Gördüğünüz gibi. Şimdi havuçlarımızı ekliyoruz. Şöyle. Evet. O zaman şimdi sana verebilirim.
Tabii.
Evet. Harcımız hazır.
Bu kadar kolay yani.
Evet, bu kadar kolay. Normalde havuçlu kekin içine süt ya da yoğurt koyuyorlar. Öyle olunca da kek sürekli ıslak kalıyor. Yani kek pişmiyor doğal olarak.
Evet. Hı.
Ee, ne yapıyoruz?
Havuçlu kek yapıyoruz senin için.
E, baton,
Şimdi baba.
Ne istiyorsun sen?
E, baton kek kalıbımızı da şöyle parçalar kestim. E, çıkartmamızı kolaylaştıracak. Aslında kelepçeli kalıbım da vardı ama şu an bulamıyorum. Herhalde birisine verdim. Evet, şöyle.
Bir dakika. Bir dakika.
İçine gitti.
Bir dakika.
Aa.
Keşke tutmamı isteseydin.
Neyse, sıkıntı yok. Sileriz orayı, bir şey olmaz. Tamam. Ama şimdi ben hiç tutamıyorum. <laughs> Fiyasko oldu.
Evet.
<laughs> Şöyle. Onları halledeceğiz.
Evet, dökerken gördüğünüz gibi bir <laughs> sakarlık yaşadık ama sıkıntı yok. Hemen çözümünü getirdik. Hallettik. Ondan sonra şimdi kek kalıbımızda, baton kek kalıbımızda ve fırına mı veriyoruz?
Evet. Evet, yüz altmış derecede önceden ısıttığımız fırında yaklaşık bir elli dakika falan pişiyor. Yani bunu fırınıza göre ayarlarsınız. Kekin pişip pişmediğini e, kürdan testi biliyorsunuz, yapıyoruz. Evet.
Tamam. Evet, fırın görüntülerini vereceğiz size. Merak etmeyin. Evet, son halini görmüştünüz. Şimdi fırındaki hali yaklaşık on üç dakikadır pişiyor. Toplam otuz yedi dakikası kaldı. Bakalım devamında parça parça göstermeye devam edeceğiz.
Evet. Şimdi yaklaşık yirmi dakika kaldı. Bir öncekinde yaklaşık otuz yedi dakikadaydı. on yedi dakikadır pişiyor. Artık koyulaşmaya başladı. Kabarıkmaları devam ediyor. Üstleri hafiften çatladı ve güzel kokular yayılmaya başladı. Evet, kokular gerçekten artık fazlasıyla gelmeye başladı. Yaklaşık bir dakika kaldı. Bir dakika sonra tadımı beraber yapacağız.
Ee, evet, kekimiz pişti. Yaklaşık ben elli beş dakika kadar pişirdim. Çünkü kabım seramik biraz geç ısındı. Ee, şimdi şöyle tuttuğunuz anda zaten kolayca çıkıyor gördüğünüz gibi. Evet, şimdi kekimiz de hafiften soğudu böyle. Çok bir on dakika falan oldu ben çıkaralı. Hani kesmesi rahat olsun diye azıcık beklettim. Gördüğünüz gibi içi tamamen pişmiş durumda. Ee, havuçlar ve cevizler var. Şöyle koyuyorum. Bir dilim daha keselim. İsterseniz üzerine bir sos yapabilirsiniz bunun. Böyle oda ısısında iki kaşık tereyağı, iki kaşık e, labne peyniri ve yarım çay bardağı da pudra şekeri böyle karıştırarak bir sos yapabilirsiniz. Şöyle gösterelim kekimize. E, dokusu gayet güzel. Gördüğünüz gibi bastırınca geri geliyor. Ve içi pi, e, hamur değil. E, tarifimizi denemenizi tavsiye ediyorum. <laughs> Afiyet olsun herkese şimdiden. Kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen.